Öfke patlamaları yaşanıyorsa, iki tane bak ipucu söyleyeceğim, hemen ceplerinde tutsunlar. Baktılar çocuğumuz böyle öfke patlaması yaşıyor. Bir anda böyle neyi nasıl yapacağını bilemedi ve sinirlenmeye başlıyor. Önce anne babamızın hemen bir sakin olması lazım. Aa, kontrolden çıkmaya başladı. Bizim uyanık olmamız lazım. Evladı hemen orada onun üzerine gitmek yerine bir kere biz sakin olacağız. Biz yangına körükle gitmek deriz ya, yangına körükle gitmeden önce ilk itfaiyeci biz olacağız. Şöyle bir, bir, bir duracağız. İlk durması gereken anne baba. Yavrucak zaten anlatamıyor derdini. Kelimelere döküyor olsa zaten duygularını rahat bir şekilde konuşur, anlatır derdini. Hmm, seni anlıyorum bir tanem. Gel otur bakalım şöyle bir deyip ona yol göstereceğiz. Biz önce bir sakince bir oturacağız. Onu
Oturmak istemiyorum diyecek cevap olarak.
desin, olsun.
<laughs> Çünkü öfke devam ediyor.
Bizim verdiğimiz, bizim verdiğimiz mesaj önemli. Biz hmm. sakin olmaya devam edip, biz şöyle koltukta kenara çekilip ona oturması için güzelce bir yol gösterip, sakin bir ses tonuyla ona yol gösterip, rehberlik edip, gel bakayım bir tanem, ne oldu ya, sen niye böylesin? Söyle bakayım bir tanem bana, anlat bakalım derdini, niye öyle olmuş gibi yumuşak yumuşak yavrucağımızı böyle kendisini ifade edebileceği noktaya biz onu taşıyor olmalıyız.